Peki canlar, Nir, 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 Nirvana, Nirvana dedikleri nedir bilir misiniz? Işık kapısıdır. O kapıya vardığınız zaman göreceksiniz ki bir teksiniz. Orada hikaye dinler gibi yaşamı dinleyeceksiniz ve anlayacaksınız ki bir tek olup yürüyerek, kodlanarak, toprağa tohum olarak yaşamlara aktınız ve gerçeği hak ettiniz. Bunları artık iyi anlayın canlarım. Yıllar yılı planeti kodlamaya çalışan birliklerimizin çokları bugün buradalar. Burada kimler yok ki? Muhammed kapıların tümü burada. İslam olan kelam burada. İsevi, Musevi hepsi burada. Bütün Kürtler burada canlarım. Daha da özel bir bilgi, huruç halinde hepsi kendi yoğunluklarını kodlamaya çabalıyorlar ve toprağa tohum olmaya indiler. Kübra olan kelam mutlak kulluğu kodlarken her biri kendini heceledi, kendini dilledi, kendini diriliklere, toprağa tohumladı. Mukaddimenin kelamında bu var artık. Şimdilik size vereceğim budur ama anlayın ki nesillerinizin külte kodlanmaları gerekir. Hepsinin şavk olmaları gerekir ki has olarak hakkın kapısına kendi yoğunluklarını kodlasınlar. Türkiye'nin özel bir görevi var. Bunu da size bugün burada açıkça bildirmek istiyorum. Türkiye bitki, hayvan ve her bir <coughs> yaşam formunu kodlayacak yoğunluğu oluşturdu. Türkiye'de kodlanmış olan herkes kendini levh-i kapıda diriliklerde dilleyecek yoğunluğa ulaştı. Bugün burada bir tek ilim var. İşte birlik ilmi. Hepimiz biriz diye bilenler var burada. Ve burada murat ettiğimizi hak edip elde edebiliriz diye bilenler var. Sizden beklentimiz dünyanın sıkıntılarını aşabileceği o yoğunlaşmayı mukaddime olup kodlamanızdır. Dünya sıkıntılarını aşacak ama Atlanta Ata kapısından öte bir kapı olduğunu da artık anlayacak. Atlanta Ata kapısı atom kapılarının çok üstü bir kapıdır. Orada öz görevliler vardır ve öz görevlilerin ötesindeki güç akıl, aklın kültüdür. Eğer akıl varsa heyetlerin hepsi kendi yollarını bulur. Kendi re- reşit kapılarında kelam olur ve bitmiş hiçbir şeyin olmadığı bir şavkı hak ederek elde ederler. Ziya olmak budur canlarım. Süper siyahlıkta mutlak kulluğu kodlamak da budur. Bizler dünya planetine idrakla ve hakikiyetle indik ama insanlık ilmini de mutlak kullukla kodladık ki bütüne hizmetçiliği yapabilmemiz için burada hepimizin bir tek olmamız şarttı.
Dinden öteyiz canlar. Bizim dinimiz ilimdir. Yolumuz kelamdır. Aklımız sahada mutlaktır ve biz ölü değiliz, diriyiz. Diri olanın kelam hakkı olur ve kendi hakikiyetiyle kendini dinler ve diller. Dünyanın sırrı budur. Eğer ben bu, bu dünyaya bir tek olmaya değil, İslam olmaya geldim diyorsanız, anlatıyorum ki İslam demek ilim demektir. İslam demek insanı kelamla dinlemek demektir. İslam, imparatorluğun ilminde insan demektir. İnsansı değil. Dünyanın sıkıntıları açıldığında artık her şeyin İslam olacağı bir dünya gücü devrede olacak. İşte ona biz az öz değil, kült olan o kök sözüyle diyoruz ki sevgiyiz biz. Biz sevgiyiz canlar, sevgi. Bundan ötesi yoktur. Muradımız şudur ki insan olalım ve herkesle bir tek olduğumuzu bilerek barış olalım. Sıkıyı biliyoruz ama gerçeği de biliyoruz. Dünyanın gerçeği nesillerimizin diriliğindeki ilimdir. Biz buna İslam dedik. İslam, anlayın, insan artık İslam'dır. Ve doğal dünyanın görevidir bu. Düzenin kulluğunda bu vardır. Dönem sonları denir. Bir dönem sonu mudur bugün? Asla değildir. Değerliler, dönem sonu derken kilin kumla dillendiği o gün, o gün değil bugün. Biz bilginin ilmini dinlerken yılların tınısıyla kodlanmış olarak değil, tüm sahalarda, tüm sayfalarda tek olup kodlanmış olanlar olarak bu çalışmayı devrede tutuyoruz. Kur'an dediğimiz kelam Allah ilmi. Hepimiz Kur'an'ız. Ve Muhammed kapıların ötesi tek ilim olan, kutsal şavk olan, bir tek kerim kalem olan Kur'an. Hepimiz bir tekiz ve Kur'an'ız canlarım. Şimdi yolu bulduk, yarına vardık, tınıyı kodladık, şavkla mutlak olduk diyorsak, hadi buyurun şafak olalım da yarınları kodlayalım.